Advice Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı'nın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Taksim Gönen Otel'de Work and Travel'a gidecek öğrencilerimize bir oryantasyon eğitimi vereceğiz. Amerika'ya gidince neler yapacaklar, nasıl adapte olacaklar, ne gibi işlemleri gerçekleştirmeleri gerekiyor? Bunlarla alakalı detaylı bir eğitim vereceğiz öğrencilerimize. Onları gitmeden önce en iyi şekilde hazırlayacağız. Gelin bakalım içerideki atmosfer nasıl? Arkadaşlar, yanımda 2023 Work and Travel katılımcılarımızdan Emre var. Emre, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın abi?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Nereye gidiyorsun? Heyecan var mı?
Heyecan var abi. San Francisco, Petaluma'ya gidiyorum. Kamp alanına gideceğim.
Ne iş yapacaksın?
Crew member yazıyor title'ımda. Bakalım, kamp alanında temizlik, yani housekeeping veya gift shop var. Oraya gidebilirim.
Evet.
Böyle.
Çok güzel bir lokasyona gidiyorsun. Bence Advice'ın en güzel lokasyonlarından biri. Heyecanlandırıyor mu bu seni?
Bakalım, heyecan var. Bir 10-15 gün sonra gideceğiz. Ne yapacağımı bilmiyorum. Daha önce yurt dışına da çıkmadım hiç.
Şimdi bilgilendireceğiz seni bu konuda, hiç merak etme. İş değişikliği nasıl yapılır, nasıl yapılmaz, hangi konularda iş değiştirebilirsiniz, hangi kurallarla iş değiştiremezsiniz, bunlardan bahsedeceğim size.
Zorlu ve heyecanlı bir sürecin en güzel yerine geldik. Hepimizde artık tatlı bir heyecan var. Umarım bundan sonrasında da her şey sizin için çok güzel ilerler.
Şimdi switch işlemi yaklaşık 1 dakika sürmektedir arkadaşlar.
So don't hesitate to talk to anybody. Use Google Translate. It's going to be hard in the beginning, but after you're going to get used to it. And I wish you all a good stay. Enjoy this program. And I'm pretty sure it's going to be the best experience of your life.
Hepinize süper program diliyorum. Hepinize iyi yazlar şimdiden. Tamam. Teşekkürler.